Bilgenin Gayesi. Yazar Ali Muhammed'in Kaimi Abdullah Haşim Eba Sadık Minhüsselam. Bab 9. Reenkarnasyon. Bizim ricatımıza inanmayan bizden değildir. İmam Cafer-i Sadık buyurdu. Bizim ricatımıza inanmayan bizden değildir. Geri dönüş veya ricat, Ali Muhammed'in hadislerinde bahsedilen insanların ruhlarının dünyaya geri dönüşünü ve reenkarnasyonlarını anlatan bir kavramdır. İmamlar birçok defa belirtmişler ki, Kaim zuhur ettiğinde kabrinde olan mümine, ey falanca sahibin zuhur etti, İstersen ona katıl, istersen burada Rabbinin keremi içinde kalmak istersen kal denilir. Yani burada Kaim'in zamanında ölülere dünyaya dönme şansı veriliyor ve ölüler yeniden doğmak dışında başka nasıl hayata dönebilir? Memun İmam Rıza'ya ricat hakkında soru sordu. O buyurdu, şüphesiz o haktır ve önceki ümmetlerde de vardı. Kur'an ondan bahsetti ve Allah Resulü şöyle buyurdu. Önceki ümmetlerde olan her şey bu ümmette de olacaktır. İmam Bakır buyurdu, helak ettiğimiz memleketler için imkansızdır. Onlar geri dönmeyecekler. Allah'ın üzerine bir azap indirerek helak ettiği her memleket bir daha geri dönmeyecektir ve bu ayet ricatın en büyük delillerinden biridir. Çünkü İslam ehlinden hiç kimse kıyamet günü azapla helak olanlar ve olmayanlar da dahil bütün insanların döneceğini inkar etmez. O halde Allah dönmeyecekler dediğinde bu ricat içindir. Fakat kıyamete gelince onlar cehenneme girmek için döneceklerdir. İmam Bakır buyurdu. Muhakkak ki Resulullah ve Ali dönecektir. İmam Zeynel Abidin buyurdu. Kur'an'ı sana farz kılan Allah elbette seni döneceğin yere geri döndürecektir. Peygamberiniz Emir el Müminin ve imamlar size geri dönecekler. Ve İmam Sadık buyurdu. Yeri yararak ricat edecek ilk kimse Hüseyin bin Ali'dir. Ehl-i Beyt çeşitli rivayetlerde bazı peygamber ve sahibeleri isimleriyle zikrederek onların Kaim'in zamanında döneceklerini belirtmiştir.
Onlar arasında Ashab-ı Keyf, Yuşa bin Nun, Mikdat, Malik Eşter, Selman Farisi, Ebu Dücane el-Ensari, Mufazzal bin Ömer ve diğerleri vardır. Bunlar Muhammed ve Ali Muhammed'in geri dönüş ve ricat kavramından bahseden çok sayıda rivayetlerden sadece birkaçıdır. Mufazzal bin Ömer ile İmam Sadık arasında olan konuşmanın kayda alındığı Haftüş Şerif isimli bir el yazması vardır. Bu kitapta İmam Sadık, İslam'da reenkarnasyon kavramını ve ricatın ruhların reenkarnasyonuna nasıl eşdeğer olduğunu ayrıntılı olarak açıklıyor. İmam Sadık bir ruhun kaç enkarnasyona sahip olduğunun haritasını çıkarır ve bir ruhun nasıl insan, hayvan, bitki veya kayalar veya taşlar gibi cansız formlarda yeniden bedenlenebildiğini açıklıyor. Kitap ilk olarak bizim tarafımızdan İngilizceye çevrildi ve herkesin okuması için mevcuttur. İmam Ahmed El Hasan, Haftuş Şerif kitabının şimdiye kadar yazılmış en büyük kitaplardan biri olduğunu belirtmiştir. O, İslam tarihinin en sahih ve güvenilir kitaplarından biridir. Zaman içinde küçük tariflere ve eklere maruz kalmasının yanı sıra esasen kendi orijinal halini korumuştur. Ali Gureyfi, İmam Ahmed el-Hasan'a sordu. Ricat alemi ne zamandır? O bu dünyada mı yoksa başka bir alemde mi? Ve müminlerin emirinin 44.000 yıl hüküm süreceği ve her şiasından 1000 erkek doğacağını belirten hadisin tefsiri nedir? O buyurdu, müminlerin emiri Allah'ın bütün hüccetleri demektir ve her şiadan 1000 kişinin doğmasına gelince şia sizlersiniz. Zira sizin aracılığınızla hidayet edilen kimse sizin doğurduğunuzdur. Ali Gureyfi sordu, Allah'ın bütün hüccetleri ile Mehdilerini mi kastediyorsun? O buyurdu, evet Mehdiler. Ali Gureyfi sordu, Kur'an-ı Kerim'in gerçekten de o en büyük alametlerdendir ayetinde en büyük alametler ricat günü, kaimin günü ve kıyamet günü müdür? İmam buyurdu, bu ayetin bütün bunlarla hiçbir ilgisi yoktur.
Ali Gureyfi sordu. Hüseyin'in çocuğu olmayan Mehdi'nin zamanında döneceğine dair bir rivayet vardır. Bu sahih bir rivayet midir? İmam buyurdu. Evet, sahihtir. O kendi beninden, kendi suyundan çocuğu olmayan kimsedir. Böylece Ali Gureyfi imama sordu. Peygamberler kronolojik bir sırayla mı dönüyorlar? İmam buyurdu. Hayır, ille de böyle değildir. Bu enkarnasyondaki peygamberlerin dönüşü kronolojik, birbiri ardınca ve belli bir sıraya göre değildir. Belki Adem bu zamanda Yusuf'un veya İsa'nın soyundandır. Ali Gureyfi dedi. Dolayısıyla buradan biyolojik ilişkilerin sadece fiziksel bedenler için olduğunu ve ruhun bu biyolojik ilişkilerle hiçbir ilgisi olmadığını anlayabiliyorum. Öyleyse örneğin Yusuf'un normal bir insan soyundan olması veya Hüseyin'in normal bir insan soyundan olması mümkün müdür? Yoksa bir peygamberin veya bir imamın soyundan mı gelmeleri gerekiyor? İmam Ahmed El Hasan buyurdu. Fiziksel olarak normal veya masum olmayan bir insanın soyundan gelebilirler. Ali Gureyfi dedi. Biz biliyoruz ki Hüseyin'in ve imamların makamı benim bildiğime göre Mehdi'lerden daha üstündür. O zaman eğer doğru anladıysam bu çağda Hüseyin bu davaya sadece bir destekçi veya bir mümin olmaktan daha yüksek bir makam ile dönmek zorundadır. İmam buyurdu. Doğru anladın oğlum. Hüseyin Hüseyin'dir. Oğlum sen kesin bir cevaba ulaşmak istiyorsan onu sana ulaştırıp içini rahatlatayım. Ben Hüseyin'im. Ben ceddim Ali bin Ebu Talib'in kılıcı Zülfikar'ı taşıyan Hüseyin'im ve kılıçla muzaffer olanım. Ali Muhammed'in, imamların ve peygamberlerin intikamını alanım. Ben nebilerin, evliyaların ve resullerin kanının intikamını isteyenim. Bütün hamdler bizi ve sizi bununla şereflendiren alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Buna büyük şansa sahip olanlar dışında kimse ulaşamaz. Hepimizin tüyleri diken diken oldu ve ağladık. Ve ben dedim ki, Allah şahittir ki yıllar öncesinden beri Ahmet el Hasan'ın İmam Hüseyin olduğuna inanıyordum.
Ve İmam Ahmed El Hasan bana şöyle dedi. Oğlum sen büyük annen Hatice gibiydin. Bu çağrıyı siz finanse ettiniz. Sen ve temiz kardeşlerin. O halde büyük bir üstünlüğe sahipsiniz ve şüphesiz Allah iyilik edenlerin mükafatını zayi etmez. Allah sana iyilik versin. Senin gibi oğlum olması benim için şereftir. Seninle ve temiz soyunla gurur duyuyorum. Benden sana daima ve ebediyen selam olsun. Allah seni hayırlı kılsın. Sonra Ali Gureyfi sordu. Ricat alemi fiziksel dünyadan farklı mı yoksa bunlar bir ve aynı mı? Yoksa birbirine bağlı mı? İmam buyurdu. Ricat alemi bu dünyayla aynı alemdir. Her çağda ricat veya geri dönüş oldu ve bu dünyaya dönüş durmadı. Fakat o özellikle bu çağda özel olacak ve bir daha asla tekrarlanmayacaktır. Bu çağda nebiler, resuller, vasiler ve pak kimseler hepsi burada bir araya gelmiştir. Bu Allah'ın bize vaat ettiği, vaat edilen çağdır. Ali Gureyfi sordu. Efendim, son 1200 yılda geri döndünüz mü? O buyurdu. Bu soruya cevap vermeyeceğim. Özür dilerim oğlum. Ali Gureyfi sordu. Kıyamet günü 12. Mehdi'nin döneminden sonra mıdır? O buyurdu. Tam olarak hangi kıyamet gününü kastediyorsun? İnsanların Allah'ın bu evreni veya bu dünyayı silip süpüreceği bir gün olarak adlandırdıkları büyük kıyamet gününü kastediyorsan, o zaman bu asla olmayacak. Ve senin soyundan gelecek 1 milyon insan bile bunu asla göremeyecek. Ali Gureyfi dedi. O zaman büyük kıyamet günü ve hesap günü ne anlama geliyor? Ve bu kıyamet günü her zaman gerçekleşir mi? İmam Ahmed El Hasan buyurdu. Kıyamet günü ahirettedir. Yani sizin son enkarnasyonunuzdan sonra şu anda yargılanmadayız. Ali Gureyfi dedi. Şimdi anlıyorum ki son enkarnasyonumdayım. O minhüsselam buyurdu. Bedenin öldüğü zaman kıyamete veya kıyamet gününe gideceksin. Fakat bu kainatta hayat asla bitmeyecektir. Ali Gureyfi sordu. Ben en son enkarnasyonda mıyım? İmam Ahmed El Hasan buyurdu. İçine yönelerek iyice bakarsan bunun cevabını bulursun. Ali Gureyfi dedi. Efendim, ben nefsimden usandım ve ondan ümidi kestim. Nefsimden yoruldum. İmam Ahmed El Hasan buyurdu. Ümitsizlik hep şeytandan gelir. Allah ona lanet etsin.
Ali Gureyfi dedi, yani nefsimden ümidi kestim ama Allah'a hamdolsun ki Allah'ın rahmetinden ümidimi kesmedim. Ve onun rahmeti ne büyük. Şimdi bile ona hayran kalıyorum. O buyurdu, kendini ararken sabret ve bekle ve kendini alçak gönüllülükle ara. Kendini yüksekte arama. Bilakis onu görme mesafesi alanında ara. Ali Gureyfi bir daha sordu. Benim başka bir enkarnasyonum olacak mı? O buyurdu. Bu dünyaya bir daha dönmeyeceksin. Ali Gureyfi dedi. Burada anlıyorum ki bundan başka alemlerde başka dönüşler ve enkarnasyonlar var. O buyurdu. İnşallah. Ali Gureyfi sordu. Reenkarnasyona inanç dinin sütunlarından bir sütun mudur? İmam buyurdu. Hayır. Ali Gureyfi dedi. İblis bu enkarnasyonda mı ölecek ve iblisin başka enkarnasyonları da olacak mı? İmam buyurdu. İnşallah iblis bir daha dönmeyecek. Onun sonu burada olacak. Ali Gureyfi dedi. Bir hadiste deniyor ki Mehdi'nin ashabı kendi yataklarından kaybolacak. Bu bizim dönemimizde fiziki olarak mı böyle olacak? İmam buyurdu. Buradaki yatak eş, çocuklar ve aile anlamına gelir. Ali Gureyfi dedi.
Peki bu mesele aile ve cemaat için ansızın mı olacak?
İmam buyurdu. Bu herkes için, tüm müminler için böyle olacaktır. Bu müminlerin hepsi için değil, bir kısmı için olacak özel bir görevdir. Ali Gureyfi sordu. Yani anında havada yok olup gidecekler mi? Yoksa kaybolmakla seyahat edeceklerini mi kastediyorsunuz? İmam buyurdu. Seyahat etmek belki de anında olmasına ek olarak, yani seyahat olacak ama aniden. Ali Gureyfi dedi. Belirli bir kişinin enkarnasyonları sona ererse, bu onun imtihan olunmak ve yükselmek için son şansı olduğu anlamına mı gelir? İmam buyurdu. Evet, öyle. Ali Gureyfi dedi. Ve bundan sonra da bu onun kıyamet günü müdür? İmam buyurdu. Onun kişisel kıyameti. Ali Gureyfi dedi. O zaman ölüm burada mı gerçekleşir ve ondan önceki enkarnasyonlarda olan şey sadece Vefat mıdır? İmam buyurdu, evet buradadır. Sonra Ali Gureyfi dedi, öyleyse İmam Sadık'ın Haftüş Şerif kitabında
İnsanın defalarca
ve herkesin net olarak birkaç kez dünyaya gelmesi ve herkesin bütün enkarnasyonlardaki yaşadığı toplam yılın diğer kimselerin yaşadığı toplam yıl miktarına eşit olması hakkında olan şeyi söylemek mümkün müdür? İmam Ahmed El Hasan buyurdu. Ben söyledim ki Haftüş Şerif kitabı tüm zamanların en muhteşem kitaplarından biridir. Ancak içinde çok az sayıda tahrif vardır. Ali Gureyfi sordu. Peki ya Budist metinlerde reenkarnasyon ve samsara hakkında yazılanlar? Onlarda da hakikat var mı? Ve bir insan melek olmak için yükselerek enkarnasyonlarına son verebilir mi? Yani yükselmeye devam ederse. İmam buyurdu. Melekler insan olabilir ama insanlar melek olamaz. İmam Ahmed El Hasan, reenkarnasyonun var olan bir gerçek olduğunu ve dinimizin bir parçası olduğunu açıkladı. Ve insanların zamanın başlangıcından şimdiye kadar reenkarne ettiklerini açıkladı. O açıkladı ki ricat ve geri dönüş kavramı reenkarnasyon ve enkarnasyonlarla aynı şeydir. O İmam Sadık'ın reenkarnasyon hakkındaki
öğretilerini kapsayan
gnostik gizemli bir kitap olan Haftüş Şerif'i onayladı ve onu tüm zamanların en muhteşem kitaplarından biri olarak nitelendirdi. İmam Ahmed El Hasan ayrıca kendi enkarnasyonunu açıkladı ve o Hüseyin bin Ali'dir. Ayrıca o insanların enkarnasyonlarını bildiğini de gösterdi.